Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı DreamBots. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum arkadaşlar. Bakın, öncelikle göstermek istediğim sistem 3. gününe girdi. 1200'den fazla kullanıcı mevcut. 23.000 dolardan fazla çekim yapılmış. 97.000 dolardan fazla yatırımları mevcut arkadaşlar. Onun dışında bakın, ilk öncelikle sisteme kaydoluyorsunuz. Buradan sign up bölümüne tıklıyorsunuz. Burada kullanıcı adınızı, mail adresinizi, şifrenizi yazıyorsunuz. Password kısmına, pin kod kısmına 4 haneli bir şifre giriyorsunuz. Ondan sonra da şuradaki boşluğa tıklıyorsunuz ve politikayı kabul ediyorsunuz. En sonunda da sign up'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın, burada toplam yatırımlarınız, çekimleriniz, altta coinleriniz gözüküyor. En altta son işlemler, yatırım ve çekim işlemlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar, bakın, üstten 3 çizgiye geliyoruz. Öncelikle buradan settings kısmına gelmemiz gerekiyor. Burada bizim cüzdan adresimizi kaydediyoruz. Mesela buraya USDT adresimizi, buraya Tron adresimizi, buraya Bitcoin adresimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra en alttan bakın, update kısmına tıklıyoruz. Bu şekilde bütün cüzdanlarımızı yatırım ve çekim işlemleri için buradan kaydedebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra diyelim ki yatırım yapacağız. Bakın, Dream Bots geliyoruz. Create Bot diyoruz arkadaşlar. Ama ondan önce My Bots kısmına geliyoruz. Burada botları görebiliyorsunuz. Buradaki botlar arkadaşlar, ilki bir günde %108 veriyor. Mesela 1000 dolar atarsak 1080 dolar olarak çekebiliyoruz. Saatlik %4,5 veriyor ve 24 saat devam ediyor. Minimum 50 dolar yatırabiliyoruz. Onun dışında bir günde %115 veren paket var. Buna da minimum 10 dolar yatırıyoruz. Mesela 100 dolar atarsak 115 dolar olarak ertesi gün çekiyoruz. En altta Robi paketi var. O da 10 günde %800 veriyor. 1000 dolar atarsak bu da 8000 dolar olarak bize yansıyor arkadaşlar. Şimdi satın almak için Create Bot diyoruz. Burada hangisini seçiyoruz? Mesela Tron yatıracağız arkadaşlar. Kaç diyoruz? Mesela 300 Tron yatıracağız. Diyelim ki arkadaşlar. Bakın, after one day kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Yani %115 veren seçiyoruz. Create diyoruz. Burada bize bir Tron cüzdan adresi vermiş arkadaşlar. Bunu buradan bu şekilde copy diyerek kopyalıyoruz ve buraya 300 tronluk bir yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Yatırımımızı yaptıktan sonra altta waiting yazıyor. Orası da confirmed olarak değişecektir ve bu şekilde robotu alabileceğiz arkadaşlar. Yani aktif edilecektir. 300 tron yatırdığımız takdirde de arkadaşlar, 350 tron ertesi gün bir çekim limitimiz olacak. Yani çekebileceğiz. Çekim kısmı için withdrawal bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada her coin'in minimum çekim limitleri mevcut. Mesela Bakın, Tron'da 10 Tron çekmek istersek minimum 20 Tron. Arkadaşlar, USDT olarak minimum 2 USDT. Onun dışında Bitcoin, Dashcoin, onların hepsinde minimum çekim limitleri değişiyor. Arkadaşlar, bunu da belirtmek istedim. Buradan da kendi kaydetmiş olduğunuz cüzdanlarınıza çekimlerinizi anında yapabiliyorsunuz. Referans kısmı için Partner Section bölümüne geliyoruz. Affiliate Program bölümüne geliyoruz. Burada arkadaşlar birinci seviye %3, ikinci seviye %1,5, üçüncü seviyeden de %1 referans kazançlarımız mevcut arkadaşlar. Onun dışında biz de yatırım yaparsak kendi referans kazançlarımız artacaktır. Bakın, en altta da bizim referans linkimiz bulunmakta. Bunu buradan kopyala diyerek kopyalıyoruz ve arkadaşlar buradan arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Birinci, iki, üçüncü seviye referanslarımı da buradan istersem görebilirim. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.